İnsana Allah güveniyor mu, güvenmiyor mu?
Bana sorarsanız güveniyor.
Güvenmeseydi insanı muhatap almazdı.
<laughs> Yaratmazdı.
Güvenmeseydi yaratmazdı. Güvenmeseydi irade vermezdi. Alın altını çizelim bunu.
Meleklerinden üstün tutmazdı.
Eyvallah. Güvenmeseydi akıl vermezdi. Seçme yetisini vermezdi. Hatta güvenmeseydi küfretme için insanın önünü açmazdı.
Açmazdı.
Küfrü insana imkansız kılardı, değil mi?
Aynen öyle.
Peki kılmamış. Demiş ki ister iman et, ister küfret. Açıkça sizi iki yolun ağzına getirmiş bırakmış. Ve doğruyu sunmuş. Bu doğruyu sen seç demiş. Allah insana güvenmiş yani. Güvendiğini insanı yaratarak.
Hata mı etmiş diyeceğim ama çok ayıp olacak. <laughs>
Şöyle diyor bir düşünür, Allah insanı yaratmakla en büyük risk almıştır diyor.
Evet.
Yani o belki daha uygun.
Evet, daha
<laughs> Efendim, gerçekten büyük bir risk. Yani tırnak içinde o düşünüre atfen söylemiş olalım. Ama insanı yaratmış. Oysa yeri göğü de yaratmış, varlığı yaratmış, evreni yaratmış.
zamanı yaratmış.
Ve yarattığı birçok şeye yasalar koymuş. Tıkır tıkır o yasalar çerçevesinde işliyor ve onların itirazı falan da yok.
Tıkırda işliyor. Hiç bozulmuyor aynen.
Konulduğu yerde duruyorlar, görevlerini yapıyorlar. Buna Kur'an secde ediyor. Yani güneş secde ediyor, yer gök secde ediyor. Yani yaratılış amacı uğrunda görevini yapıyor.
Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor.
Sıkıntı yok.
Tek sıkıntı insanda.
Sıkıntı insandan çıkıyor. Yani aslında insan en iyi. En iyi bozulunca en kötü olur.